Merhaba arkadaşlar, ben Yaren. Bugün sizlerle birlikte e, alışveriş, günlük alışveriş diyelim, videosu çekiyorum. E, bugün beş ürün tanıtacağım size. beş ürün aldım, çok güzel. E, şöyle ilk üründen başlamak istiyorum. İlk olarak bir cüzdan aldım. E, fiyatlarını söylemeyeceğim. Şöyle bir küçük kart gözü, bir de büyük kart gözü var. Bunu neden aldığımı söyleyebilirim. Hello'dan aldım. Hello mağazalarında bulabilirsiniz. Lacivert ve siyahı da varmış. Bazı yerlerde, bizim gittiğimiz yerde yok da varmış yani. İçine bir miktar para koydum. Şöyle göstereyim. Şöyle şurada para var. Şimdi <clears throat> fermuarlı gözü koyuyorum. Ay, para sıkıştı. Evet, şimdi bakalım. Şöyle ikinci ürünümüze geçelim. İkinci olarak bir kulaklık. Bunda yok şu an. Çıkardım çünkü şu. Şöyle. Renkli. Şurada bir açma kapama düğmesi var. Şöyle takma gibi. Ee, bunu nereden aldım? Bir telefoncudan aldım. Çarşılarda bulabilirsiniz. Bu telefoncularda e, desen olarak bulunuyor. Ben bir de şöyle bir bluz aldım. Elsiva'dan. Şöyle göstereyim. Böyle. Bu altı bir bluz burada. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi birkaç tane duyuru yapacağım. Şöyle bir bluz. Yarım kollu. Ee, şöyle. Bu arada arkadaşlar dedim işte dediğim gibi. Bu arada bir ürünümüzü bana bir arkadaşım, yani arkadaşım dedim, bir kuzenim hediye etti. Ee, yani onu aldım diyemem ama alış, alışveriş videosuna sokacağım yani onu. Ee, bir diğer ürünümüz, bluzu gösterdim ve Elsiva'dan aldım demiştim. Diğer ürünümüz şu kılıf. Telefonuma yeni kılıf aldım. Böyle. Bunu da böyle bu şekilde. Çok uygun bir fiyat aldım. Bunu yine tabii de telefoncudan aldım. Yani gidip de marketten alacak halim yok. Ee, beşinci ürünümüz, yani kuzenim hediyesine geçiyorum. Ee, bu kalemin adı Shake It kalem. Sallayınca uç kendisi geliyor. Şimdi şöyle göstereyim kamerada uç. Bu arada arkadaşlar telefonumu henüz tamir etmek şu an çalışmıyor. Hala virüs var. Yarın telefoncuya götüreceğim. Şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi şu an uç yok. Derste yazı yazıyorsunuz. Bunu salladığınız zaman Bir dakika. Hı, gördüğünüz gibi bayağı bir uç geliyor. Ne kadar uç istiyorsanız sallayın. Geliyor. İstediğiniz kadar geliyor. Ucum bittiği zaman ben çok sinir oluyorum böyle. Böyle böyle basmaktan nefret ediyorum. Bazı kalemler çok kilitleniyor falan bir şey oluyor. Gerçekten güzel bir kalemmiş. Çok çok teşekkür ederim ona. <clears throat> Şimdi gelelim. Beş ürünümü tanıttım. Biraz kısaydı biliyorum. Ama yarın part ikiyi çekeceğim zaten. Yarın da alışveriş yapacağım. Annemle birlikte. Ee, şimdi duyurulara geçelim. Size yaklaşık iki üç duyuru yapacağım. Şimdi yeni bir program indirdim bilgisayara. Bu programdan artık size daha güzel müzikler ekleyeceğiz. Yani sesiniz daha kaliteli olacak. E, te te telefonumu tamir ettikten sonra daha kaliteli videolar gelecek. Yani görüntü kalitesi olarak demek istiyorum. E, şu an gördüğünüz gibi bayağı kalitesiz. E, onun haricinde bir duyuru daha. E, yarın buluşabiliriz Büşra'yla. Belki. Onun haricinde bu kadar. Duyurularım bu kadar, evet. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Part iki yarın şuralara bir yere koyarım bu arada. Ee, bir önceki videoma gitmek için buradan şuraya tıklayın. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın ve